Acayip büyük bir şeye hazırlanıyor şu an bunlar. Çok büyük bir şeye hazırlanıyor. Ve biz bunu gördüğümüz zaman geç olacak yani. İnsanlar bunu biraz geç görecek.
Trump göreve geldiğinden beri bu kadar mı olur ya? Adam ne derse tam tersi oluyor. Yani adeta şu anda dünyayı ya da bütün yatırımcıları kazıklayan bir manipülatör diyebiliriz bu adama. Bir yandan da ABD başkanı. Ama bir yandan da bir iş insanı. Trump da Elon Musk da bir iş insanı. Evet. Bu ikisinin dünyayı ters köşeye doğru götürdüğü bir ortam gördük. Çünkü ne dediyse tam tersi oluyor şu anda. Şimdi soru şu, biraz daha derine inelim. Evet, şimdi Tesla'nın hisse değerleri 4 senenin öncesine kadar düştü. %50'ye varan düşüşler gördük Tesla'da. Şimdi evet, 50'yi geçti.
Geçti, 50'yi geçti.
Acaba Hamza diyorum burada bu ikilinin, tamam şu anda sanki bunlar kaybediyor, dedikleri çıkmıyor, Trump panik içerisinde, Elon Musk kaybetti diye yorumlar yapılsa da bu ikisinin bir oyunu olabilir mi? Ya bunlar psikopat herifler bunlar ya. Bir oyun ya, bir farklı bir planı olabilir mi?
Ya bunların kesinlikle bak bir planı var. Ve ben eminim şu anda Donald Trump'ın ve Elon Musk'ın da ikisinin de istediği şey ne biliyor musun? Borsaların çökmesi. Bak şimdi herkes diyecek ki ne alaka, bu onların kendi şirketleri var, hisseleri var falan da değil kardeşim. Ya Tesla'nın bakın şeyine bakın, hissedar yapısına bakın. Bu çok basit yani, internette shareholder diye aratarak istediğiniz şirketin hissedar yapısını görebiliyorsunuz. Tesla şirketinin en büyük hissedarı BlackRock'tır. Elon Musk orada küçücük bir hissedar yani. Orada sadece işte işin başında oturtulmuş, koyulmuş yani kurucusu ve şu anda ama sahibi, işin sahibi kendisi değil. Tamam mı? Ve bunlar önden zaten kendi hisselerini, ben bu büyük para, insider'lar hepsi daha önceden satışlarını yaptı. Bunlar paralarını çekmiş durumda zaten. Şimdi yani yine işte bunun geçen hafta bir röportaj veriyor mesela Donald Trump. Donald Trump'a soruyorlar işte resesyon olabilir mi, var mı, gelebilir mi falan. Herif diyor ki öyle bir imalı söylüyor ki geleceğini. Diyor ki yani böyle şeyleri öngörmekten nefret ediyorum ama diyor yani olacağını ima ederek diyor ki ya şimdi biz diyor Amerika'yı yeniden yeni büyük yapacağız. Çok büyük işler yapacağız. Böyle bir şey görülmedi. Tabii bunun diyor bir geçiş süreci var diyor. Tamam mı? Şimdi bir sürü haberler ona şey yapıyor. Yani işte Amerika'nın başkanı bunu söyler mi? Resesyona girecek olsa bile bunu hiç normalde söylemez değil mi? Onu beklersin. Mahsustan bunu yapıyor. Tabii o açıklamanın olduğu gün yine piyasada dalgalanma oluyor ama Ona bağlıyorlar tabii, arkada başka daha böyle dinamikler işliyor. Ondan sonra sürekli böyle piyasaları korkutmaya yönelik bu gümrükle alakalı açıklamalar, şunlar, eminim bak, emin ol bunların istediği ne biliyor musun? Bu borsaları çökertip bundan nasıl bir fayda elde edecekler biliyor musun? Amerikan tahvil faizleri şu an %4.3'lerde, korkunç bir <laughs> yüksek, Amerika'nın geçmiş ortalamalarına baktığında korkunç bir yüksek faiz ödüyor ve 36,5 trilyonu doları geçmiş Amerikan federal borcu ve bunun üzerinden ne kadar yüksek faiz o kadar büyük hükümet bütçesine yük demektir. Amerika'ya yük de ödeyemiyor, sürmüyor. Bunu ne yapması lazım? Bu tahvil faizlerini iyice bir aşağı çekmeleri lazım. İyice çekmesi lazım. Bunun için ne olması lazım? O borsalardan bütün parayı kaçırtıp hop hücum, herkes Amerikan tahvilini, Amerika hükümete borç versin ve faizler aşağı insin. Ya şu anda bunu yapmaya çalışıyorlar. O kadar belli ki yani. Ve o yüzden bunlar hani biz borsaları çökertmeyelim, piyasa dursun şu bu falan derdi yok adamların. Emin olun yok ya. Donald Trump'ın ve ekibinin. Adamlar bile yani her an her şeyi yapabilir. Hiç de böyle beklemediğin, atıyorum yani bak misal söylüyorum, tamam mı? Olacak diye değil. Şunu bile yapabilir yani. Mesela bugün bütün herkes gözlerini senatoya dikmiş Amerika'da. Senatörlerin kararını bekliyor ya. Ya bu kararı bile adam veto ettim diyebilir yani. Böyle bütün son dakika bir ters köşe. Hayda bir daha işte piyasalarda bir korku paniği daha da derin. Her şey beklenir bu heriften. Acayip bir adam. Zaten şeyi de ölçüsü de yok. Ahlaki sınırlamaları da yok. Yani Zelenski mesela o gün geldiğinde Oval Office'te birbirlerine neredeyse girecekleri gün herkes diyor ki spontane orada şey alakası yok ya. Adam da kapıda karşıladığı zaman adamın kıyafetiyle dalga geçti ya. O diyor ne güzel giymişsin falan, üstünü de başını giymişsin. Sonra gazetecilere de diyor ki bak diyor kıyafetlerine bak falan. Baştan belli yani herif o olay olacaktı. Yani hiç şeyi yok. Şeyde J.D. Vance'in şeyin bunun başkan yardımcısı var ya, bir çorap giymiş. Beyaz bir çorap var böyle as mı ne böyle hani İskambil'de bir kağıtlar olur ya siyah, ne diyor? Sinek olur ya, neyse onun ismini ben bilmediğim için iskambil şeylerini. Öyle bir çorap giymiş. Diyor ki çoraplarına bayıldım diyor falan. Yani böyle manyak ya herif yani. Şimdi hangi şeyini anlatalım?
Evet.
Adamda şey yok. Ahlaki bir sınırlama, utanma, şu bu falan yok. Her an her şeyi yapabilecek potansiyelde bir herif. Bir çıkar, bir açıklama yapar ve tetikler bu. Bunun açıklamasıyla olmaz ki. Niye bassın, niye çöksün, niye bir şey olsun? Zemin var çünkü. Koşullar hazır. Herkes zaten her şey <laughs> patlamaya hazır bomba zaten. Ve oradan bir kıvılcım atması yani.
Evet.
Ve bunu yapacak da bak. Görürsün <laughs> öyle bir şey çıkacak ki ortaya, atacak ki bütün millet diyecek ki aa ne oluyor falan, yine bir panik, kaos. Böyle bir şey yani.
Hadi bakalım Batı'ya gelelim o zaman şimdi. Batı'da ne oluyor? Şimdi herkes tabii bu son haftanın gündemi Euro. Euro'nun bu yükselişi, Euro'nun bu artışı ne oluyor diyorlar. Geldik Batı'ya.
Batı sevgili seyirciler, tabii bu Trump'ın politikaları etkiliyor. İşte bu gümrük vergisi falan deniyor ama tek sebep o değil Euro'nun artışında. Bir sebep daha var. O da Batı Trump'tan sonra yeniden kendisini bulmaya çalışıyor. Yani kendisini aslında o büyük Batı'yı, o ekonomik anlamda güçlü Batı'yı yeniden inşa etmeye çalışıyorlar. Tembelliği bıraktılar, çalışmaya başladılar, yatırımlar yapmaya başladılar ve son dönemde bazı böyle hani daha nasıl söyleyeyim, hani ırkçı mı diyeyim artık ya, daha böyle batıcı siyasilerden şöyle cümleler duyuyorum. Bakın ilginç. Madem dünyanın rezerv para birimi dolar, petrodolar sistemi var dünyada. Madem Çin'le Rusya bu sisteme karşı kafa tutuyorlar, biz de Avrupa'yız kardeşim. Bundan sonra dünyanın rezerv parası euro olacak. Bakın bunları duyuyorum. Yani dolara karşı euro da bir artık atağa kalkmaya başlıyor ki dolar endeksinde düşüşü görüyorsunuz değil mi? Yani euro değerleniyor. Dolar da değer kaybediyor. Ama bu olur mu Hamza? Şimdi Euro'nun, yani Avrupa'nın bu bütünleşmesi ve tabii Euro'nun TL karşısında değeri devam eder mi? Ne diyorsun?
Bir kere bütün dövizlerin TL karşısındaki değeri yükselmeye devam edecek. Çünkü TL şu an aşırı değerli durumda. Uzun süredir de böyle. Ve son bir iki haftadır da böyle bir hareketlenme başladığını görüyoruz. Özellikle son bir haftadır, bu hafta bir hareketlenme başladığını görüyoruz. Şimdi bu bahsettiğimiz olaylar dünyada başladığında Türkiye'nin bundan etkilenmeme ihtimali yok. Yani diyoruz ya 2,5 trilyon dolarlık bir carry trade parası Japonya kaynaklı dünyada geziyor, işte finansal piyasalarda her yerde var. Buradan Türkiye'de de var. Türkiye'ye girmiş olan ve Merkez Bankası'nın rezervlerinde işte brütte gözüken bu miktarın büyük bölümü de yine carry trade kaynaklı. Bunlar getirenler Japon değil ki. Ama kaynak Japonya ve Japon yeninin dolar karşısında değerlenmesi bütün paranın kaçışına sebep oluyor. Japonya'ya tekrar geri dönüşüne sebep oluyor. İşte o yüzden tabi bu dedim ya, bu tahvil faizleri bu kadar yüksek. Ondan sonra ayın 18'inde Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Niye FED ertesi gün açıklayacak kararını? O da 19'unda açıklayacak. Bakacak orada ne oluyor? Ona göre pozisyon almak istiyor. Şimdi bütün bunlar bir paranın değerini o ülkenin Merkez Bankası'nın, yani birçok şey var tabii, etkeni var ama en önemlilerden bir tanesi o Merkez Bankası'nın o paraya belirlediği faizdir. Şimdi faiz olunca talep oluşuyor. Daha çok faiz, daha çok talep oluşunca bu sefer değerini bu şekilde manipüle edebiliyorlar. O yüzden bu işin şeyi yok. Devamı yok. Bu iş yani dolar TL kurunda çok sağlam bir patlamada döviz, bütün dövizler için olacak. Ama diğer şeylerin para birimlerinin birbirine olan kurlarına baktığımız zaman burada da işte bunların merkez bankalarının aldıkları kararlar, işte faizler, şunlar bunlar belirleyici oluyor. Ama hepsi aslında değer kaybediyor. Hepsi gerçek varlıklar karşısında. Hepsinin bir enflasyonu var. Bak şu anda Japonya'da enflasyon %4.
Ondan sonra Amerika'da işte 2.3 yıllıkla, o da açıklanan resmi, gerçeği çok bunun üzerinde ya. Gerçek rakamlar çok daha üzerinde. İşte Avrupa'da desen yine hakeza benzer durumlar var. Sürekli eriyor bu paralar. İşte o yüzden bunlar şey değil. Böyle yatırım yapılacak şeyler değil. Sadece bunlarla bir şeyler almak için kullanılabilecek işte. Ve bunların tabii diğer varlıklar mesela metaller karşısında, altın karşısında değeri dalgalanıyor. İşte o tepeden değil de beklersin birazcık. Biraz geri çekilme yaptığı zaman oradan alayım dediğin esnada orada bekleyebilirsin mesela. Onun için yani bunlar bunun için, başka bir şey için değil.
Evet.
Tamamen bir Ponzi sistemi işliyor şu an dünyada. Bu kağıt paralarla insanları, ama bunun da sonu geldi artık, çok yakın. Bu iş patladığı zaman bak o zaman neler olacak dünyada, gerçek varlıkların fiyatlarının nasıl uçmaya başladığını, nasıl bir dünyanın hiperenflasyona girdiğini hep birlikte izleyeceğiz. Dünya bak, bütün hiperenflasyonlar dünyada hangi ülkede başlamışsa önce bir yüksek enflasyon görülmüştür. Ardından bir dezenflasyon görülmüştür. Ondan sonra hiperenflasyon başlamıştır. Şimdi bakıyorsun, bugün örnek verdim işte, bak Amerikan üretici fiyat endeksi 0 geldi. Yani biz Amerika aslında şu an buna doğru gidiyor ve orada patladığı zaman bu sefer tekrar korkunç para basmaya başlıyorlar ki basmaya başlamasalar bile zaten basılmış olan devasa miktarlarda ve şu an finansal piyasalardaki enflasyona sebep olarak orayı şişirmiş para neye gidecek? İşte gerçek varlıklara gidecek, altına gidecek, gümüşe gidecek, konuta gidecek. Yani diğer emtiaya gidecek. Orada onların fiyatlarını bu sefer patlatacak. İşte süper emtia döngüsü diye bir şey var. Orada da bunu görüyoruz. Şu an orada duruyoruz yani. Ve bu Mart ayı bitmeden de bu işler çok daha da hızlanacak. Onu da göreceğiz yani. Hani ilk yarısına dikkat diyorduk ya. İlk yarısı evet oldu. Bu işte kara pazartesiler çöküşler devam. Ama ilk yarısında bitmeyecek. Devamında da çok ilginç şeyler görmeye devam edeceğiz.
Evet, dolar TL kuru, euro TL kuru sevgili seyirciler. Hamza'dan da aldığımız bilgiye de göre bakarsak şöyle anlamalıyız. Küreseldeki gelişmeler tabii daha önemli. Bizim şu anda dikkatimiz orada. Çünkü oradaki gelişmeler Türkiye'de etkiliyor. Türkiye bu konularda ülkemiz maalesef ki Türk lirası anlamında bağımsız ve yani kendi para birimini de kendi politikalarıyla koruyan bir hükümet yok şu anda. Tamamen dışarıya bağımlı bir şekilde yaşıyoruz maalesef. Ve bu süreç tabii paramızı da etkiliyor. Ama tabii ne oluyor? Yani şuradan belki bakabiliriz Türkiye ile ilgili. Merkez Bankası hala Dolar TL kurunu baskılıyor. Bir taraftan da faizi indirmeye devam ediyor. Yani dolar TL kurunun ne olacağı değil de sevgili seyirciler, ya da euro TL kurunun ne olacağı değil de şöyle bakalım olaya Hamza, bilmiyorum ben daha gerçekçi bakış bu olur. Bütün bu politikaların sonucu olarak bakın geçen gün açıklandı. Kimse konuşmuyor bunları. Türkiye'de son dönemdeki iflas oranları, konkordato ilan etme durumları rekor seviyede. Rekor seviyede iflaslar artıyor. İşte asıl korkunç tablo burada. Benim en çok üzüldüğüm nokta burada. Yoksa Euro TL kuru, dolar TL kuru ayrı bir şey. Ama iflasların artması, şirketlerin kapanması, işsizliğin artması ve birilerinin de kendi çıkarı doğrultusunda kuru baskılaması, sanayici kaçıyor, medyalar kapanıyor, büyük firmalar kapanıyor. Hükümete yakın şirketler bile solu hop topuk dışarıda alıyorlar. Bunları konuşmayalım mı ya?
Ve üstelik Ferit, yani iflaslarda patlama var diyorsun, tamam var da bir de bunun üstüne mahkemelerde iflas ve konkordato başvuruları bekletiliyor.
Evet.
Yani onlar da yani özellikle bekletiliyor. Mesela işte temerrüt süreleri mesela uzatılıyor. Misal kredi temerrüt süreleri mesela 2 aysa 3 aya çıkarıyor. Yani aslında batmış şeyi gizliyor. Gizleyen böyle yöntemler bir de uyguluyorlar. Şimdi bunlar hepsi ortaya çıktığında bu gördüğümüz rakamlar falan solda sıfır kalacak yani. Çok daha büyük kötü bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu göreceğiz. Şu an halının altına süpürüyorlar. Gözükmesin diye bütün şeyleri yani.
Evet, altın konusunu niye geçtiniz? Biraz daha derin girseydiniz demiş bir izleyicimiz. Başka bir izleyicimiz Eyüp Bey, güzel, komik de bir esprili bir mesaj gelmiş. Merkez Bankası altınları kontrol edecek dediğinde aklıma La Casa Papel'in son sezonu geldi diye de bir <laughs> yorum göndermiş.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Yani La Casa de Papel'in işte sonunda şey diyordu. İspanya Merkez Bankası'ndaki altınları çalıyorlardı ya. Diyordu ki herifler sonra ya burada bu altınların çalındığını kim biliyor?
Evet.
Yani kimse bilmediği sürece ne fark eder ki diyordu. Yani varmış gibi gösterip ekonomiyi hiç şey yapmayalım falan diye. Şimdi Amerika'daki konu denetleme konusu ya 1974'ten beri bir Allah'ın kulunu içeri sokmadılar. Hatta mesela dedim ya ABC bu küreselcilerin şeyi falan haber yaparken haberin içerisinde kullandığı görsel bile ta 1974'ten kalma. Ulan eşşoğlu eşek. 50 seneden fazla da içeri girmiş. Güncel fotoğraf paylaş. Orada kendini de şey yapıyor yani, tamam mı? Rezil ediyor da. Ama niye sokmuyorsun? Niye denetlettirmiyorsun? Yok abi yok, gitmiş gitmiş. Yani orada bırak gitmeyi. Ya 1 kilo eksik çıksın. 1 kilo.
Ya bu zaten bütün merkez bankalarına olan güven sarsılmış. En ufak bir şey bu güven bunalımı dünyada acayip bir altın şeyine yol açar. Yani ne diyeyim, kaosuna mı diyelim? Aa yokmuş falan böyle diye. Yani yeni bir hücum, altına hücum şeyine ve tabii fiyatları ve sadece altın için değil, benzer durum gümüşte de var. Bu gümüş kısmını hiç kimse konuşmuyor. Gümüşte de inanılmaz durumlar var. Külçe satışları birçok ülkede durduruldu. Darphanelerde durduruldu. Hani bunlar hiç normal şeyler değil. Bu 2020 seviyelerinin bile mesela hem rezervler anlamında hem ondan sonra bu açığa satış miktarları, ondan sonra short pozisyonlar, bütün bunların hepsini kıyasladığında 2020'nin iki katının üstüne çıkmış da şeyleri. Ondan sonra kasalardaki fiziki stokların artışı bilmem, ondan sonra bu nakiller falan acayip büyük bir şeye hazırlanıyor şu an bunlar. Çok büyük bir şeye hazırlanıyor. Ve biz bunu gördüğümüz zaman geç olacak yani.
Evet.
İnsanlar bunu biraz geç görecek.